Yenigün TV ekranlarında spor haberleriyle sizlerleyiz. 12 Şubat 2024 Pazartesi, İzmir ve Ege bölgesinde öne çıkan spor haberlerini sizler için derledik. Bandırma Spor'u deplasmanda 2-0 yenen Göztepe, Süper Lig yolunda emin adımlarla ilerlerken Göz-Göz'ün yeni transferi Brezilyalı Cardoso tam isabet çıktı. Trendyol 1. Lig'de zirve yolundaki önemli rakiplerinden Bandırma Spor'da deplasmanda 2-0 yenen Göztepe, son 5 maçta 4 galibiyet ve 1 beraberlikle Süper Lig yarışında yoluna emin adımlarla devam etti. Göztepe'nin geçen hafta içi ara transfer döneminde kadrosuna dahil ettiği son oyuncu olan Brezilyalı golcü Cardoso, Bandırma'da şov yaptı. Ayağının tozuyla ilk maçına çıkan 22 yaşındaki forvet bir asist yapıp bir de gol atarak sahanın adeta yıldızı oldu. Göztepe formasıyla ilk maçında kazanılan 3 puanda büyük pay sahibi olan Cardoso taraftarının gönlüne taht kurdu. Öte yandan Göztepe taraftarının Bandırma'da kendilerine büyük destek verdiğini anlatan Stoilov, "Evimizde de oynasak dışarıda da oynasak taraftar desteğini çok yoğun hissediyoruz. Taraftarımızdan özel bir ricam var. Özellikle kendi sahamızda futbol kurallarına uymalarını istiyorum. Çünkü önümüzde çok maç var. Sezon bitmedi. Onların desteği oldukça önemli. Herhangi bir ceza aldığımızda taraftarımızın gücünden eksik kalırız. Bu bizim için iyi olmaz" dedi. Turgutlu Spor önünde mağlup olan Karşıyaka'da teknik patron Erkan Sözeri 4-5 oyuncusunun beklentilerin altında kalmasına oldukça şaşırdı. Sözeri, "Gerekli uyarıları yaptım. Sahada irade koymak zorundayız. Bir daha böyle bir şey olmayacak" dedi. TFF 3. Lig 2. grupta deplasmanda Turgutlu Spor'a 1-0 yenilerek zirve yolunda yara alan Karşıyaka'da gözler cumartesi günü oynanacak olan lider Batman Petrolspor maçına çevrildi. Turgutlu Spor önünde sahada beklentilerin uzağında olan 4-5 futbolcusunun olduğunun altını çizen Karşıyaka Teknik Direktörü Erkan Sözeri, "Böyle bir final maçında bu kadar çok oyuncumuzun kötü oynamasını beklemiyordum. Beklentilerin altında çok isim olduğu için sahada istediğimiz oyunu ortaya koyamadık. Ona rağmen 4 net pozisyonumuz var. Bundan sonra böyle bir tablo istemiyorum. Bugün yaptığımız uyarılar sonrası yeniden böyle bir durumla karşılaşacağımızı da sanmıyorum" diye konuştu. Kümede kalma savaşı veren Altay son 4 maçta rakip fileleri bir türlü havalandıramadı. Trendyol 1. Lig'de son olarak evinde Erzurum FK ile 0-0 berabere kalan düşme hattındaki Altay son 4 karşılaşmada gol sevinci yaşayamadı. Siyah beyazlılar bu periyotta Tuzla Spor ve Kocaeli Spor'a 2-0, Göztepe'ye 4-0 yenilirken Erzurum'la ise golsüz berabere kaldı. İzmir ekibinin son golünü 15 Ocak'ta iç sahada oynanan Şanlıurfaspor müsabakasının 65. dakikasında Eren Erdoğan kaydetti. Altay toplamda 385 dakikada rakip fileleri sarsma başarısı gösteremedi.
Pınar Karşıyaka Türkiye Kupası'nda yarın taraftarı önünde 20.30'da Galatasaray'ı konuk edecek. Kafkaf'ın hedefi turu geçip Konya'da finallere çıkmak. Basketbol Türkiye Kupası'nın çeyrek finalinde Pınar Karşıyaka yarın Galatasaray'ı adını finallere yazdırma hedefiyle ağırlayacak. Mustafa Kemal Atatürk Karşıyaka Spor Salonu'ndaki mücadele saat 20.30'da başlayacak. Bilet fiyatları tam 200, öğrenci ise 75 Türk Lirası olarak belirlendi. Karşıyaka ezeli rakibini mağlup ederse adını hafta sonu 16-18 Şubat tarihleri arasında Konya'da düzenlenecek dörtlü finale yazdıracak. 12 Şubat 2024 Pazartesi İzmir'de SporExtra programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.